Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu'nun bereketi, rahmeti sizin hepimizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Sözlerin bereket ve hayır bulması için, sonucunun tecelli edebilmesi için Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin ismi ile bu programa başlıyorum. Rabbim kolaylaştırsın. Bu hafta sizi buluşturan, beni sizinle buluşturan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine hamd ederim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bize vahiy ulaştıran, tebliğ eden, beyan eden, açıklayan, hayatıyla vahyi bize anlatan ve bu konuda bütün gücünü kullanan, artı başına gelen bütün sıkıntılara, belalara sabreden, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerini bize tanıtan, onun sevgisini, onun yolunu bize açan, aydınlatan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat olsun, selam olsun. Rabbim kıyamete kadar ona inananların sayısını artırsın. Onun yolunu bizim için kolaylaştırsın. Kıymetli izleyiciler, bizi takip eden kardeşlerimiz, zaman çok hızlı. Programa başladık, bir ay bitti, ikinci ay başlangıcındayız. Ancak onun da ötesinde geçtiğimiz cuma günü üç ayların başındaydık. Bugün sekizinci gününü bitirdik. Kısa bir süre sonra Recep ayının yarısı, sonra tamamı bitmiş olacak. Bugünle yarın arasındaki bütün köprüler kalktı çok hızlı bir şekilde. Zaman değirmeni hem bizi öğütüyor hem bizim her yaptığımız işin değerini kazandırıyor veya kaybettiriyor. Dolayısıyla uyanık olmamız gereken günler, Kur'an'la selamlaşmamız, Kur'an'ı anlama gayretimizin olması gereken günler, hele Ramazan ayı, Kur'an'ın indiği ay, bizim cehdimiz, gayretimiz daha da ziyade olmalı. O yüzden bu programa sizi de nefsimi de uyararak başlıyorum. Allah sizi ve bizi Kur'an'dan, Kur'an'ı anlamaktan, Kur'an'ı hayata yansıtmaktan, hayatın içinde Kur'an'ı var etmekten, Kur'an'la beraber bir hayat var etmekten bizi inşallah mahrum etmesin. Son nefese kadar iman versin. Tabi asrımız şu anda yeryüzünde takribi olarak yaklaşık yani yedi buçuk milyar insan yaşıyor. Bunlardan bir onda sekiz milyarı Müslümanım diyor. Geriye kalanlar içerisinde iki buçuk milyar, üç milyara yakın Hristiyan olduğunu kabul eden insan var. Onun ötesinde çok az bir miktarda Yahudi toplumu var. Yüz binlerle, iki yüz binlerle ifade edilebilir. Yanılmıyorsam üç yüz dört yüz bin civarında, tam rakam bilmiyorum bu konuda. Şu anda hafızamda değil. Yani Allah ile, Rahman ile, Rahmani mesajla geçmişte tanışmış, bugün sapkın da olsa, geçmişte tanışmış bir peygamber olgusuna inanan, peygamber algısı olan, vahiy ile muhatap olmuş insan teması kuran veya zihninde böyle bir temas olan insanların sayısı şöyle veya böyle dört dört buçuk milyar civarında. üç milyar yeryüzünde Allah'ın birliğinin dışında bir inanca sahip insan topluluğu var. O yüzden bizim mesajımız insanlara ulaştırılma noktasında bizim çok büyük gayretimizi bekliyor. İnancımızın insanlarla buluşturulması lazım. Bu akşam Fatiha suresinin son bölümü. Yarısı benim için, yarısı kulumundur buyurulmuştu hadis-i kutsi'de Resulullah Aleyhisselam'dan. Allah Celle Celaluhu tanıdık, büyüklüğünü itiraf ettik. Sonra nefsimizi Allah'ın emirleri ve yasakları karşısında boyun eğdirdik. Na'budu dedik. Severek, isteyerek, arzu ederek, azametinden korkarak, affını ümit ederek sana kulluk ederiz dedik. Geçen hafta söylediğimizin özeti buydu. Severek, isteyerek, alçak gönüllülükle, nefsimizi büyüklenmeye tabi tutmaksızın her an Allah'a muhtaç olduğumuzu hissederek kulluk ederiz, ancak sana kulluk ederiz dedik. Ve bu kulluğun gerçekleştirmesi için de Allah'tan yardım istedik. Ancak senden yardım isteriz. İyyâke nesta'in dedik. Bundan sonra kulum ne isterse veririm diyor Rabbimiz. Biz de Allah'tan istiyoruz. Demek ki istenilmesi gereken en önemli konuya burada Fatiha suresinde Rabbimiz işaret buyuruyor. Yani bir kul için Allah'tan istenilecek en önemli şey nedir? Böyle bir soru gelse bize, ben Allah'tan ne isteyeyim? Hatta bazen oluyor, hacca gidenler, Kabe'yi gördüğümde Allah'tan ben ne isteyeyim?
Her şey istenebilir. Ama Fatiha suresinde istenilecek olan şey başa konulmuş. Özellikle ve tek maddeyle başa konulmuş. Çünkü onu istediğimizde her şeyi istemiş oluyoruz. İhdine sıratal müstakim. Cümle bu. İhdine sıratal mustakim. Bu bir dua cümlesi. İhdine sıratal mustakim. Sırat yol anlamına geliyor. Mustakim de dost doğru anlamına geliyor. Sapması olmayan, eğriliği bulunmayan dost doğru yol, sırat-ı mustakim, dost doğru yola bizi hidayet et. Bilerek hidayet et dedim. Hidayet kelimesini anlamamız lazım. Hidayet ne demek? Hidayet kavramından anlaşılan ne? Bunun üzerinde durmamız lazım. Ancak bir şey kesin. Bizi Allah Celle Celaluhu hidayet ettiği zaman Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bize ikramını, bizim üzerimizdeki nimetlerini tamamlamasını görebiliriz. Son nefeste imanla ölebiliriz. Mahşerde nebilerin bulunduğu safta Allah'ın huzuruna yürüyebiliriz. Mizanda hesabımız kolaylaşır. Yani hidayet üzere olursak veya bize hidayet edilirse bunun bize çok büyük kazancı var. Hem dünya hayatında bize bir kazanç sağlayacak bu hidayet olunursa, hem de ahiret hayatında bize kazanç sağlayacak. Yani hidayete ulaşmış, hidayete ermiş, hidayet olunmuş, kendisine hidayet verilmiş, hidayette kılınmış insan hem dünya hayatında na'budu, sana kulluk ederiz cümlesine uygun yaşar. Nesta'in, ancak senden yardım isteriz cümlesini hayatı boyunca hay- ayağa kaldırır ve ayrıca dünya hayatında böyle yaşadığı gibi ahiret hayatında da peygamberlere vaat edilen, peygamberler diliyle bize vaat edilen en önemli müjdeleri de biz mutlaka kazanmış oluruz. O müjdelere kavuşmuş oluruz. O zaman çok mühim bir kavrama geldik. Nasıl hamd kelimesinde uzun uzun durduysak, çünkü başlangıçta bu kavramları yerli yerine oturtursak, sonra Kur'an'ı anlamakta, Kur'an üzerinde tefekkür ve düşüncede işimiz kolaylaşır. O yüzden nasıl na'budu, ibadet ederiz cümlesi üzerinde uzun uzun durduysak, nasıl ki Allah Celle Celaluhu'nun Rahman ve Rahim sıfatları üzerinde Besmele üzerinde biraz fazlaca tefekkür ettik, bu vadide fazlaca söz söylediysek, hidayet kavramı üzerinde de aynı şekilde çokça söz söylememiz gerekir. Hidayet, hede yehdi Arapça bir kelime, ihdi emir burada. Hidayet kavramı ile ilgili iki manayı genelleyebiliriz. Manalardan birisi bizi doğru yola irşad et, doğru yolu bize göster. Manalardan birisi bu. Manalardan birisi de ikisi de aynı anda geçerli yalnız. Onu söyleyeyim. Ya bu mana ya o mana değil. İkisi de aynı anda geçerli. Bizi doğru yola irşad et. Doğru yolu bize tanıt. Doğru yolu bize göster. Bu manada hidayet anlaşılabildiği gibi, anlaşılmasında bir sakınca olmadığı gibi, aynı zamanda biz doğru yolu tercih ettik. Senin yolunda olmayı diledik. Senin yolunda olmak noktasında verdiğimiz karardan sonra bize yaşadığımız süre içerisinde senin yolundan başka bir yol açma. Senin yolundan başka bir yola bizi sevk etme. Sonunda sana ulaşacak olan caddede, sırat-ı mustakimde bizi kıl. Yani sen nihayette imanla ölebileceğimiz bir yolculuk bize ver. Bize hidayet et. Bizi bu anlamda hidayet et. Dolayısıyla burada bu iki kelime üzerinde ayrı ayrı değerlendirmeleri müfessirler yapmışlar. Üzerinde uzun uzun söz söylemişler. Hazreti Ali'den bir not almışım. Bu hidayet noktasında bizim için lazım olacak bir açılış olur. Kur'an diyor Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin sapa sağlam ipidir. O zikri hakimdir ve sırat-ı mustakimdir. Demek ki Kur'an öyle bir cadde ki o caddeye giren insan sonuçta Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri ile buluşuyor. Yani hidayete eren insan Sırat-ı Mustakim caddesine girmiş oluyor. Sırat-ı Mustakim caddesinde yol alan insanın sonuçta Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine kavuşması, mülaki olması, Kur'an'ın deyimiyle Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin nimetleriyle bitmeyen hayatın içinde buluşması söz konusu olacaktır.
Dolayısıyla bizi hidayette kıl cümlesinin anlamlarından birisi biraz açılmış oldu. O da ne? Ey Allah'ım, bizi Kur'an'la çizmiş olduğun yolun dışına taşırma. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili kitabımızda inneke ala sıratın mustakim, Yasin vel Kur'anil Hakim inneke ala sıratın mustakim buyruluyor. Gerçekten sen ey Muhammed Aleyhisselam sırat-ı mustakim üzeresin. Yani nedir? Sınırları Kur'an'la belirlenmiş edebi, adabı, ahlakı, yaşama tarzı, yaşama standardı Kur'an'la belirlenmiş, işaretleri Kur'an'la konulmuş, haramları ve helalları tespit edilmiş, Allah'ın razı olduğu, Allah'ın memnun olduğu, üzerinde gidenlerin de Allah'tan memnun olduğu dosdoğru yol üzeresin. Sırat-ı mustakim. Biz bu yolun Kur'an yolu olduğunu, Kur'an'ın bize anlattığı yol olduğunu ve bu yoldaki genel anlayışı da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden daha iyi anlayabileceğimizi dikkate alarak Kur'an'la bize bildirilen, sünnetle açıklanan, böyle söyleyebilirim sırat-ı mustakim için, Kur'an'la bize bildirilen, sünnetle bize sınırları açıklanan yolun adıdır sırat-ı mustakim. Ve insan sırat-ı mustakim üzere olursa hidayete ermiş olur. Demek ki bir insana hidayette diyebilmemiz için sırat-ı mustakim üzere olması lazım. Ve sırat-ı mustakim üzere olan insandan anladığımızda Allah Celle Celaluhu'nun vahiy ile sınırlarını belirlediği, vahiy ile konumunu belirlediği, sünnetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da detaylarını açıkladığı, çerçevesini tam anlamıyla çizdiği vahiy ve sünnetin toplamından oluşan, sünnetle yaşanarak açıklanan, vahiy ile kanun halinde bize bildirilen haramlar, helallar, mekruhlar, mübahlar, müfsitlerden oluşan o caddenin adına sırat-ı mustakim deniyor. Hidayet konusuna döneceğim. Hidayet konusunda söyleyeceklerim var. Ama sırat-ı mustakimle ilgili birkaç cümle daha söylemekte yarar var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı bize haber veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir söz bize aktarıyorlar.
Sahabe-i kiram diyorlar ki bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la oturuyorlar. Zaman zaman sohbetler oluyor. Mescit içinde, mescit dışında, savaşa giderken, yemek yerken, namaz kılarken pek çok hal müşahede edilmiş. Onlar bize aktarılmış. Sahabe diyor ki hatta lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan mustakimen. Sahabenin söylediği. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize dümdüz bir çizgi çizdi. Müstakim bir çizgi. Sırat-ı müstakim diyoruz ya işte. Dümdüz bir çizgi çizdi. Ve dedi ki bu düz çizgiyle ilgili hâzâ sıratun mustakim. İşte bu mustakim olan, dosdoğru olan yoldur. Yani neyi kastetti? Az önce söylediğimizi, Kur'an'ın haram helal sınırlarını çizdiği, benim de yaşarken mekruhlarını ve sünnetlerini tespit ettiğim, detaylarını size açıkladığım, tebyin etmek diyor Kur'an-ı Kerim buna. Mübeyyindir Peygamber aleyhisselam. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitab vel müşrikin münfekkin hatta te'tiyehumul beyyine. Beyyine diye bir sure, sure var. Kur'an-ı Kerim'de kısa surelerden Amme cüzünde Peygamberimizin isimlerindendir. Hakla batılı ayıran, yani Allah'ın istediğiyle istemediğini tespit eden, işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çizdiği, detaylarını çizdiği bu yol, sırat-ı mustakim. Sonra sahabe diyor ki, hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam an yeminihi ve an şimalihi hututan kethiran. O çizginin hem sağına hem de soluna Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pek çok yollar çizdi. Hututan kethiran, pek çok çizgiler çizdi ve dedi ki hâzihi subuluş şeytan. Hâzihi subuluş şeytan. Bu da, bunlar da şeytanın yollarıdır. Sırat, benim şahsi kanaatim burada, bir kanaat olarak söylüyorum. Sebil kelimesinin genişidir. Yani küçük küçük tek şerit yollardan müteşekkil pek çok geniş bir cadde düşünüyoruz. Çok şeritli yol, sekiz şeritli, on altı şeritli diyelim ki yollar, yollar topluluğu, sebiller topluluğu ama ana cadde sırat-ı mustakim.
Bu caddenin dışında yollar var. Yolun yanında, hem sağında hem solunda. İlginçtir, günümüzde insanlar sağcı diye niteleniyor, solcu diye niteleniyor. Sırat-ı mustakimde olan ne sağcıdır ne solcudur. Sırat-ı mustakim Allah'ın yoludur. Sağcılık kavramı da solculuk kavramı da beşeri tanımlamalarla ortaya konulmuş sistemlerin adıdır. Müslüman sırat-ı mustakimin adamıdır. Hidayette ancak o zaman olabilir. Sırat-ı mustakim Müslüman için yoldur. Gerçek yoldur. Geriye kalan yollar, sırat-ı mustakimin dışındaki yollar sübülü şeytandır. O yüzden ne kadar beşerden kaynaklanan düşünce sistemi varsa, klasik felsefe tarihinde izm diye nitelenen mesela nihilizm, hiççilik, Kafka'nın yolu gibi izm diye nitelenen ne kadar yol varsa hâzihi sübülü şeytan. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinde bu yolların tamamı şeytanın yollarıdır. Sırat-ı mustakim Rahman olan Allah'ın, insanlara merhamet eden Allah'ın peygamber göndermek suretiyle insanlara açtığı yoldur. Sadece müminlere değil, insanlara açtığı. Hidayet bulanlar bu yola girerler. Hidayet bulmayanlar bu yolla selamlaşma kabiliyetini kaybederler. O yüzden sırat-ı mustakimde kimler sırat-ı mustakimdedir? Onun üzerine bir cümle inşallah sizinle paylaşacağız. Ancak anlaşılan bir şey var ki sırat-ı mustakimde olmak için hidayete ermek lazım. Hidayet kavramını anlamak lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sırat-ı mustakimi bir benzetmeyle nakletmiş. Bir köprü düşünün ki, bir cadde, bir yol düşünün ki sağında ve solunda kapılar var. Haramlara açılan. Caddenin kendisi helalların yoludur. Sağında ve solunda haramlara açılan kapılar var. Bir munadi, yani insanlara hayrı davet için seslenen seslenici, ona münadi deniliyor. Arapçada münadiyen yunadi lil iman, Kur'an'a çağırandan söz ediliyor Ali İmran'da. Bir münadi gelir, Der ki insanlara bu cadde helalların caddesidir. Bu cadde Kur'an'ın razı olduklarının caddesidir. Kur'an'ın razı olmadıkları da haramlardır. Onlar sağdaki soldaki kapılardır. Aman ha, sakın o kapılardan birini açıp içeriye girmeyin. Haksız yere adam öldürmeyin, kumar oynamayın, içki içmeyin, zina etmeyin, dedikodu yapmayın, gıybet etmeyin. Bunlar sırat-ı müstakimin dışına açılan kapıların isimleridir. Hidayeti kaybettirebilecek olan kapıların isimleridir. İşte o münadi insanı sırat-ı müstakime çağırır. Kul sırat-ı müstakime girmeyi talep ederse Allah Celle Celaluhu'nun tanıttığı yola girer Allah'ın yardımıyla ve devam eder gider. Dolayısıyla sırat-ı mustakim dediğimiz dosdoğru olan hak yolun üzerindedir haramların kapıları. Şeytan aleyhillâhin de zaten diyor, onların yollarının üzerine oturacağım. Sana gelen yollarının üzerine, sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından harama açılan kapıları açacağım. Onlara süslü göstereceğim ve bu süslü göstermenin sonunda onlar bu yolda sapacaklar. Allah Celle Celaluhu'dan bu anlamda izin istiyor. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri de kıyamet kopuncaya kadar ona ömür veriyor. İlk şeytana, bütün şeytanlara değil, İlk şeytana Azazil'e, o halen sağdır. Koca şeytan Hazreti Adem'i cennetten çıkmaya zorlayan vesvesenin sahibi şeytan. Dolayısıyla onunla sırat-ı mustakim noktasında bir mücadelemiz var. Sonuçta kardeşler, biz sırat-ı mustakim ismi verilen dosdoğru yolun üzerinde, bu caddenin üzerinde olmalıyız. Ve bu caddenin üzerinde olabilmek için hidayette olmak gerekir. İhdine sıratal mustakimi bize açan ayet-i kerimeyi inşallah bir sonraki bölümde sizlerle paylaşacağım. İhdine sıratal mustakimde kimler vardır? Yani kimler sırat-ı mustakimdedir? Hidayete bu anlamda örnek insanlar kimlerdir? Onu açacağım. Ancak hidayetle ilgili, hidayet İnsan mı insanı hidayet eder? Allah mı insana hidayet eder? Allah'ın hidayeti nedir? İnsanın hidayeti nedir? Bunları da anlamamız gerekir. Çünkü hidayet gerçek manada Allah'tandır. Ama Resulullah Aleyhisselam da hidayet edendir. Bunun üzerindeki açıklamamla bundan sonraki bölümde sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Allah bana yardım etsin. İnşallah düzgün bir şekilde açıklayabileyim. Ama bu bölümden anlaşılan şu.
Kardeşler, sırat-ı mustakim vazgeçilmeyen bir yoldur. Beşerin ürettiği hiçbir fikir sırat-ı mustakim değildir. Beşerin ürettiği fikirler Allah'tan kaynaklanan temel düsturlardan besleniyorsa insan için yararlıdır. O kaynaklarla uygun değilse, o kaynaklar onu tasdik etmiyorsa, Allah'tan gelen temel ilkeler, Allah birdir, melekler haktır, ölümden sonra hayat vardır, cennet cehennem vardır, hesaba çekilmek diye bir şey söz konusudur. Bu ana ilkelerle beşerin yol diye açtığı yollar bütünleşmiyorsa şeytanın yollarıdır. Sırat-ı mustakim değildir. Allah bizi şeytanın yollarından muhafaza etsin. Reklamlarla bir soluk alalım, sonra devam ederiz inşallah.